Sorumuzda önce integrali almak için burada dönüşüm yapmamız gerekiyor. Fx yerine u dönüşümü yaparsak türevini aldık. F üssü x dx eşittir du oldu o zaman. Yazalım. Ee, fx yerine u yazdığımıza göre burası u kare oldu. F üssü x dx yerine de du yazmış olduk. İntegralini aldığımızda da u üzeri üç bölü üç oldu. Tabi belirli integral olduğu için c'sini yazmadık. Peki u üzeri üç bölü üçü tekrar fx'e dönüştürmüş olursak fx'in küpü bölü üç. Sınırlarımız da tabii ki x'e göreydi. Eksi ikiden artı ikiye kadar. Şuradan devam edeceğim şimdi. Önce üst sınırı yazıyorum. Yani x gördüğüm yere iki yazıyorum. f ikinin küpü bölü üç yapacağız. Sonra eksi koyup alt sınırı x gördüğüm yere yazıyorum. F eksi ikinin küpü bölü üç. f ikinin görüntüsünü dört vermiş. O zaman dördün küpü altmış dört bölü üç. F eksi ikinin görüntüsünü iki vermiş görüyorsunuz. ikinin küpü sekiz bölü üç. Cevabımız elli altı bölü üç olmalı. Sorumuzda fx fonksiyonuna x eşittir dört ve x eşittir on üç apsis noktalardan çizilen teğetlerin eğimlerini vermiş ya bize. Zaten eğim nasıl bulunuyordu? Türevini alıp o noktayı yerine yazdığımızda tanjant kırk beşi veriyor. Eğimi veriyor yani. Tanjant kırk beşte bir olduğuna göre f üssü dördün bir olduğunu biraz dolaylı yoldan vermiş. Yine fonksiyon türevini alıp on üçü yerine yazarsak on üç noktasındaki teğetin eğimini verir bize. Yani tanjant yüz otuz beşi verir. Tanjant yüz otuz beşin de eksi bir olduğunu biliyoruz. Bir kenarda dursun. Gelelim integralimize. Bunun integralini nasıl alabiliriz? üç x artı bire u dönüşümü yapalım arkadaşlar. Burası türevini alırsak üç dx. Buranın türevini alırsak du olur. Yani dx gördüğüm yere du bölü üç yazabiliyorum. Sorumuz ne oldu bakın o zaman. birden dörde kadar f ikinci türev. Buraya ben u demiştim. Dx yerine ne yazacağım? Du bölü üç yazacağım veya o bir bölü üçü dışarıya çıkartabilirsiniz. İkinci türevin integrali alındığında birinci türev olur. Değil mi? Bir tane geriye doğru geldik. Birinci türev. Şimdi u neydi arkadaşlar? üç x artı birdi. Sınırlarımız neydi? bir ve dörttü. Öyleyse bir bölü üçü önce yazıyorum. Parantezimi açıyorum. Üst sınırı yazıyorum. F'in türevinde x gördüğüm yere dört yazarsam on üç olur. Eksi alt sınırı yazıyorum. F'in türevinde x gördüğüm yere bir yazarsam burada dört olur. Zaten f üssü on üçü sorunun başında bulmuştuk. Eksi birdi. bir bölü üç çarpı eksi bir eksi. Türevinde dördü de bulmuştuk. Artı birdi. O zaman cevabımız eksi iki bölü üç olmalı. Yani C seçeneği.
Evet, sorumuzda arkadaşlar k yerine bu dönüşümü yapmamızı istemiş. O zaman şuradan başlayalım. K eşittir x bölü iki eksi dört yazmamızı istemiş. Peki ben burada payda eşitlersem k ne olacaktır? X eksi sekiz bölü iki olacaktır. İçler dışlar çarpımı yaparsam iki k eşittir x eksi sekiz. O zaman x'i bulduk. X neye eşitmiş? iki k artı sekize eşitmiş. Şimdi her iki tarafta diferansiyel alacağım. Yani k'ya göre türevini aldım. Yanına dk ekledim. Karşı tarafta da x'e göre türevini aldım. Yanına dx ekledim. Yani dx gördüğüm yere iki dk yazabilirmişim. Peki şimdi başlayalım dönüşümümüzü yapmaya. X yerine iki x artı sekiz yazacağımıza göre iki x artı sekizi iki ile çarparsam ne olur arkadaşlar? dört x artı on altı olur. Bir de üzerine dört eklersem dört x artı yirmi olur. Şurası dört x artı yirmi. Daha sonra bu bir bölü iki x eksi dörde zaten k demiştim. O zaman paranteze gerek yok. Burası k'nın küpü oldu. Daha sonra dx yerine ne yazıyordum? iki tane dk yazıyordum. Sınırlarımız sekize ona ama bu x'e göre değil mi sınırlarımız? Şurada bir hata yapmışım. Ee, x gördüğüm yere ne yazmıştım? iki k artı sekiz. O zaman burası da dört k artı yirmi olacak değil mi? Şuradaki x yerine iki k artı sekiz yazdım. ikiyi dağıttım. dört k artı on altı üzerine de dört ekledik. Sınırlarımızı şimdi u'ya göre dönüştürürken getireceksiniz. Buradaki x'teki sekizi buradaki yerine yazacaksınız. X yerine. sekiz bölü iki dört, dört eksi dörtten k'ya göre bu sınır sıfıra dönüşüyor. on yazarsak burada on bölü iki beş, beş eksi dört sınırlarımız bire dönüşüyor. sıfırdan bire olacak. Daha sonra burayı dört parantezine alabilirim. Bir de burada iki var. O zaman bu dışarıya sekiz olarak çıkabilir bu katsayı. Peki içeride ne kaldı? dört parantezine aldık ya burayı. K artı beş kaldı. Bir de k'nın küpü dk kaldı. D K kaldı. K küpü de dağıtırsanız k üzeri dört artı beş k küp ama k üzeri dört artı beş küp ama dışarıda sekiz var. Sınırlarımız doğru. Cevabımız Bursa olmalı. Evet, sorumuzda integral almadan önce bir düzenleme yapmamız gerekiyor. Dikkat ederseniz şu ikisinin de üstleri üç. Öyleyse ben bunları çarpıp yani şuradaki x eksi iki ile x kare artı iki x artı dördü çarpıp sonra küpünü alabilirim. Ama burada dikkat ederseniz x küp eksi ikinin küpünün açılımı. A küp eksi b küp açılımı var. Sorumuz şöyle bir soruya dönüştü. ikiden küp kök dokuza kadar Ee, x küp eksi sekiz oldu. Ama bir de bunların küpü var. Şöyle düşünün. Bir de yanında x kare dx var. Şimdi bu integralini almak için dönüşüm yapacağım. Eğer x küp eksi sekize u dönüşümü yaparsak türevini aldığımızda üç x kare dx de du olur. E burada da görüyorsunuz x kare dx var. O zaman x kare dx yerine de du bölü üç yazabilirim. Sınırlarımız ikiden küp kök dokuza kadar. İstersen sınırları şimdi yazmayalım çünkü u'ya dönüştürüyoruz. Bu sınırlar x'e göre. X küp eksi sekiz yerine u yazacağım. Yani burası u'nun küpü olacak. X kare dx yerine de du bölü üç yazacağım. Sınırları da şimdi isterseniz u'ya göre dönüştürebilirsiniz. X yerine iki yazarsak alt sınırımız sıfır olur şurada. Burada x yerine küp kök dokuzu yazıp küpünü alırsanız dokuz olur. dokuz eksi sekiz de bir olur. Şimdi bir bölü üç katsayısını dışarı çıkarttık. U üzeri üçün integrali u üzeri dört bölü dört oldu. Sınırlarımız da sıfırdan bire kadar. Önce u gördüğümüz yere bir yazarsak bir bölü on iki olur. Sonra eksi koyarım. U gördüğüm yere sıfır yazarsam sıfır olur. Yani cevabımız bir bölü on iki olmalıymış. Sorumuzda x artı iki yerine k üzeri altı dönüşümü yapmamızı istemiş. Öyleyse diferansiyel alıyorum. Buraya x'e göre türevini aldım. Yanına dx ekledim. Buranın da k'ya göre türevini aldım. Yanına dk ekledim. Başlayalım dönüşümümüze. Önce sınırlara bakalım. X yerine burada eksi biri yazarsak bir eşittir k üzeri altıdan k bir bulunur. X gördüğümüz yere burada altmış iki yazarsak altmış dört neyin altıncı kuvveti? ikinin. O zaman k iki bulunur. Sınırlarımız bir ve iki şeklinde dönüştü. Şimdi gelelim x yerine ne yazacağız? ikiyi karşıya gönderirsek x yerine k üzeri altı eksi iki yazmamız gerektiğini anlarız. Daha sonra artı karekök içerisinde x artı iki, karekök içerisinde şu k üzeri altıyı yazdığımızda kök dışarısına çıkartırken üssünün yarısı alınır. K üzeri üç olur. Aşağısı ise küp kök içerisinde buradaki kök içerisine k üzeri altı yazıp kök kökünü alırsak kök üssünün üçte biri alınır, k kare olur. Dx yerine ne yazacaktım? altı çarpı k üzeri beş çarpı dk yazacaktım. Şimdi şuradaki k'nın karesiyle buradaki k üzeri beş sadeleşti. K üzeri üç kaldı. O zaman k üzeri üçü buranın üzerine dağıtalım bakalım. birden ikiye kadar sınırlarımız. K üzeri üç ile k üzeri altıyı çarptık. K üzeri dokuz oldu. Eksi. K üzeri üçte ikiyi çarptık. Eksi iki çarpı k üzeri üç oldu. Artı. K üzeri üçte de k üzeri üç çarptık. K üzeri altı oldu. Öyleyse böyle bir şıkkımız var mı diye bakıyorum. Ha, şuradaki altıyı unuttuk arkadaşlar. altı da dışarıya katsayı olarak çıkacak. altı çıktıktan sonra k üzeri dokuz artı k üzeri altı eksi iki k üzeri üç sınırlarımız da doğru. Cevabımız D seçeneği olmalı.
Bize fx eksi birin grafiğini vermiş. Bunun integralini bulalım. Bunun integralini bulmak için önce bir dönüşüm yapıyorum. bir eksi iki x'e u dönüşümü yapıyorum. Buranın x'e göre türevini aldım. Eksi iki dx yanına dx ekledim. Buranın da u'ya göre türevini aldım. Yanına du ekledim. Yani dx yerine eksi du bölü iki yazmam gerekiyormuş. Şimdi o zaman dönüşümümüze başlayalım. X yerine sıfır yazarsak arkadaşlar u'ya göre sınırımız bir olur. X yerine iki yazarsak bir eksi dörtten ee, o zaman sınırımız bir eksi dörtten eksi üç olur. Daha sonra f'in türevi dedik ve getirdik bir eksi iki x yerine u yazdık. Dx yerine ne yazmıştık? Eksi du bölü iki. Eksi du bölü iki. Daha sonra bu eksi bir bölü ikiyi dışarı çıkarsam eksi bir bölü ikiyi f üssü u'nun integrali de hani türevinin türevli integral birbirinin tersiydi. Dolayısıyla türevin integrali tekrar bize fu'yu verecektir. Ama sınırlarımız ne? birden eksi üçe. Şimdi getirelim. Eksi bir bölü iki parantezinde önce u gördüğümüz yere eksi üç yazalım. F eksi üç, sonra eksi u gördüğümüz yere bir yazalım. Yani bizden istenen f eksi üç. Peki f eksi üçü nasıl bulabilirim? Onu düşünüyorum. Bir defa burada x yerine eksi iki yazdığımızda sonuç sıfırmış ya. Yazalım şuradaki x gördüğümüz yere eksi iki. O zaman eksi iki eksi bir sıfırsa f eksi üçün sıfır olduğunu söyleyebiliriz. f biri elde etmek için ne yapalım? ikiyi mi kullanalım? X gördüğümüz yere iki yazarsak evet f biri verir bize. Onun görüntüsü de sekizmiş zaten. Demek ki f bir de sekiz. Ee, eksi bir bölü iki çarpı eksi sekizden cevabımız dört çıktı. Sorumuzda arkadaşlar d'nin integrali götürdüğünü biliyoruz. Dolayısıyla geriye x artı bir bölü x artı yedi kalacak ama artı c'si yok belirli integral olduğu için. Dolayısıyla sınırlarımızı yazacağız. Önce x gördüğümüz yere üç yazarsak dört bölü on olur. Araya eksi koyup x gördüğümüz yere bir yazarsak iki bölü sekiz olur. Yani sadeleştirdiğimizde iki bölü beş eksi bir bölü dört işlemini bulmak için payda işliyorum. Burayı dört ile, burayı beş ile genişletiyorum. sekiz eksi beş bölü yirmiden bu da bize üç bölü yirmiyi verecek. Önce integrali almak için f'in türevine u dönüşümü yapmak istiyorum. F'in türevini eğer u dönüşümü yaparsam e, bunun türevini alacağım. O zaman ikinci türevi çarpı dx, yani diferansiyel uyguladım. X'e göre türevini aldım, yanına dx ekledim, eşittir. U'ya göre türevini aldım, yanına du ekledim. Şimdi dönüştürelim o zaman ifademizi. F üssü x'e u demiştim. O zaman f iki, f iki üssü x dx de du olur. İntegralini alırsak u kare bölü iki olur. Ama tekrar biz bunu tekrar u gördüğümüz yere f üssü x yazarsak f üssü x'in karesi Bölü iki oldu ifademiz. Ama sınırlarımız ne? Eksi ikiden ikiye idi. Şimdi önce iki yazacaksınız veya bir bölü iki parantezine de alabilirsiniz. bir bölü iki parantezine aldık. Şu iki gitti. Şimdi önce f'ün türevinde ikiyi bulacağız. Sonra bunun karesini alacağız. Şöyle yapalım karesi. Eksi. Sonra f'ün türevinde eksi ikiyi bulacağız. Onun da karesini alacağız. Şimdi f'in türevinde ikinin görüntüsüne bakıyorsunuz üç. O zaman bir bölü iki parantezinde üçün karesi dokuz yapar. Eksi ikinin görüntüsüne bakıyorsunuz bir. Onun da karesini aldınız bir oldu. O zaman sekiz çarpı bir bölü ikiden cevabımız dört yapar. Şimdi sorumuzda arkadaşlar dikkat ederseniz x çarpı fx'in türevi verilmiş burada. Yani çarpımın türevi var şurada. Nasıl var? Bakın birincinin türevi bir çarpı ikinci aynen yaz. Artı ikincinin türevi çarpı birinciyi aynen yaz. Bakın aynısı değil mi? X, f üssü x ve fx. bir çarpı fx, fx demek zaten. Demek ki arkadaşlar burası neyin türevi? Burası x çarpı fx'in türevi. Demek ki integralini alırsak burası zaten x çarpı fx olacak. Çünkü integral türevin tersiydi. Tekrar başa döndürmüş olduk. Sınırlarımız da birden üçe. Önce üç yazarım. Yani üç çarpı f üç. Araya eksi koyarım. Sonra bir yazarım. bir çarpı f bir. f üçü de grafikten bulacağım. üçün görüntüsü eksi iki görüyorsunuz. O zaman eksi altı. birin görüntüsü dört. Buradan da eksi on çıktı cevap.